Aziz vatandaşlarım, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi bir süredir sağlık hizmetlerinin daha ileri noktaya taşınması, hastaların sağlık hizmetlerine daha kolay ulaşması için bir program dahilinde ziyaretler yapar, yaparak saha çalışmaları yapıyoruz. Her alanda olduğu gibi verimlilik ilkesi sağlık sistemi ve sağlık hizmetinde de esastır. Bu anlayışla birazdan ele alacağımız birçok konu ve haberini vereceğim önemli bir gelişme var. Şunu öncelikle belirtmeliyim. Sağlık sistemimiz sıradan bir sistem değil. Sağlık hizmetlerinin tamamını bütün vatandaşlarına sosyal güvenlik kapsamında bedelsiz sunabilen ender ülkelerden biriyiz. Buna bağlı olarak sınırlı kaynakla sınır konulmayan bir sağlık hizmeti talebini karşılamaya çalıştığımız da bir gerçektir. Sağlık hizmetlerindeki payının azalması kamuya talepte artış demektir. Talep ise yeni randevu anlamına gelmektedir. Randevu sorununun bir nedeni de budur. Başarı beraberinde bir sorun da getirmiştir. Aziz vatandaşlarım, sağlık hizmeti almayı son derece kolaylaştıracak bir gelişmeyi konuşmamın bu noktasında sizlerle paylaşmak isterim. Sağlık yöneticileri ve yazılım mühendisleri olarak birlikte bir altyapı kurduk. M H R S, telefon ve internet erişiminin olduğu her yerde yepyeni bir özellik kazanmış, modifiye olmuş durumda. Sistem artık şöyle işleyecek. Ertesi gün randevusu olan her hastamız akşam saat sekize kadar randevusuna onay verecek veya gelemeyeceğini bildirecek. Bu sisteme onaylı randevu sistemi, M H R S'de başlatılan bu yeni döneme de onaylı randevu dönemi diyoruz. Uygulama pazartesi günü başlıyor. Onaylı randevu dönemi hayırlı olsun. Yeni dönemde ayrıcalıklı iki hasta grubumuz var. altmış beş yaş üstü hastalarla kanser hastaları. Bu gruptaki hastalar onay işlemlerinden istisnadır.
Onaylı randevu sistemi hastanelerimize, hekimlerimize zamanı verimli kullanma imkanı sağlayacak. Hasta gelemeyeceği randevuyu iptal edecek. Böylece randevu sadakatsizliği sebebiyle şu an boş kalan kapasitemizi hizmet bekleyen hastalar için kullanabileceğiz. Boş kalan her bir randevuda sistemden randevu alamayıp talep bırakmış hastalarımıza ulaşacağız. Öncelik talep bırakan hastalarda olacak. Onaylı randevu sistemi sayesinde öngörümüze göre birçok branşta hastamızın talebine yirmi dört saat içinde cevap verebiliyor olacağız. Bu yeni sistemden beklenen sonucu alacağımıza inanıyoruz. Taleplerin etkin şekilde karşılanabil-, etkin şekilde karşılanabilmesi içinse randevu koordinasyon merkezini devreye alıyoruz. Bu merkezin faaliyetlerini şahsen takip edeceğim. Var olan uygulama dışında sadece o branşla ilgili var olan uygulama dışında başka bir uygulama getirmedik.
Aynen devam
Daha önce biz koordinasyon kurulu çok tartıştı. Ee, ikinci kez gelmeme durumunda bütün branşlarla ilgili bir kısıtlama olsun mu olmasın mı? Biz şimdilik onu düşünmedik. Özellikle bu onay e, sistemiyle önemli oranda azalacağını bekliyoruz, öngörüyoruz. Bu azalışın olup olmadığını görmek istiyoruz. Şu an var olan uygulama dışında yeni bir uygulama yok. Sadece onay sistemi devrede. Teşekkür ediyorum. Hastanın özellikle ilgili branşla ilgili bir sorunsa, göz gibi, K B B gibi, çocuk gibi ve benzeri, yarın gelin demektense o gün randevu vermeden orada acilde poliklinik, branş poliklinikleri oluşturup o hastamıza hizmet etmek istiyoruz. Bunu da zaten nöbet kapsamında yapıyoruz. Yani bu zaten yaptığımız bir uygulama. Ama bu yirmi dört saat hekimlere nöbet tutturularak poliklinik yaptırılmak isteniyor şeklinde iki üç gündür açıklama yapılmış olduğu halde hastane açıklama yapıyor. Hayır, böyle bir durum yok deniyor ama algı sürekli devam ediliyor. Onun için bilgiyi lütfen kaynağından, yani bakanlığımızdan almayı tercih edelim. Teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız bir açıklamada yaptı biliyorsunuz. Ee, cari harcamalarla ilgili bir tasarruf çalışmamız başladı. Ee, bunun dışında bizim bakanlığa özel erken dönemde üç hafta kadar önce yaptığımız mesela kamudaki araçlarla ilgili normalde rutin üç yılda bir kiralama yöntemi olur. Yeni dönem rakamlarının üç kata yakın arttığını gördük. Onu görünce iptal ettik. İptal ederek on yedi TOGG arabamızdan aldık ve arkadaşlarımız bakanlıkta artık TOGG arabası kullanacak. Yaptığımız en önemli tasarruflardan biri bu olabilir. Ayağınıza sağlık. Bundan sonra bu uygulamanın pazartesiden sonraki sonuçlarını hep birlikte tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.